Merhaba hocam.
Merhaba Furkan.
Burun estetiği sadece kozmetik bir işlem midir?
Tabii ki değildir. Çünkü biz burnun dış görüntüsünü değiştirdiğimiz kadar içerisinde de yaptığımız bir takım değişiklikler var. Yani fonksiyonel estetik bir cerrahidir.
Peki ameliyat sonrası nefes alışımızın ne zaman düzeldiğini fark edebiliriz?
Şimdi bazı hastalarımızda burun içerisinde gerçekten tıkayıcı büyük kemik ve kıkırdak yapılar oluyor. Bunları kaldırdığımız zaman ameliyat sonrasında bile oh be ne kadar güzel rahat nefes alıyorum diyen hastalarımız var. Ama genellikle bir ay sonrasında bütün ödemler çözüldükten sonra asıl burnumuzdan rahat nefes almaya başlarız.
Peki burnumun şeklinin oturması tam olarak ortalama ne kadar sürer?
Yaklaşık 3 ayda 3 aşağı 5 yukarı ortaya çıkar ama bir yıl içerisinde asıl değişimler olarak en son noktaya, hatta bazı hastalarda 2-3 yıl bile sürdüğü olabiliyor.
Üçüncü ay ile bir yıl arasında çok gözle görülür bir fark oluyor mu?
Ödemler var. Kişiden kişiye değişen oranlarda bu ödemlerin çözülmesine göre burun şeklinde de değişiklikler ortaya çıkar.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.